Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün yükseliş potansiyeli barındıran bir altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, analizini yapacağımız altcoin'imiz Sushi Swap arkadaşlar. Sushi bir yirmi yedi seviyesinde an itibariyle piyasa değeri iki yüz doksan üç milyon dolar seviyesinde ve yüz otuz dördüncü sırada arkadaşlar market cap'te. Son yirmi dört saatlik hacme baktığımız zaman market cap'teki hacim sıralamasında yetmiş dördüncü sırada şu an için. Dolaşımdaki arzı iki yüz otuz bir milyon, maksimum ve toplam arzı ise iki yüz elli milyon adet arkadaşlar Sushi'nin. Tabii ki burada CoinMarketCap'te projelerini, detaylarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlarla ilgili çok fazla zaman geçirmek istemiyorum. Şu an için e, toplam arzın yüzde doksan ikisi dolaşımda arkadaşlar. Yani artık neredeyse tamamı dolaşıma çıkmak üzere olmuş. An itibariyle bir yirmi sekiz seviyelerinde e, Sushi. Sushi neden yükseliş barındıran bir altcoin? Önce tabii ki şöyle yorumlarda geliyor arkadaşlar. Daha dipteki altcoin'lerden bahsediyorsunuz ama hareketine başlamamış bir altcoin'in ne zaman harekete geçeceğini tahmin etmek çok zor arkadaşlar. Çünkü o altcoin'e hacim gelmesi lazım. Bir altcoin'e veya bir enstrümana hacim gelmiyorsa ne zaman yükseleceğini kestiremezsiniz. Belki üç ay sonra, belki iki ay sonra, belki beş ay sonra, bunu bilemeyiz. Ama bir en azından burada bir hareketin hareketin başlaması, bir hacmin oluşması gerekiyor ki onu analizini yapalım. Tabii ki dipten baktığımız zaman sıfır elli altı seviyelerinden hemen şöyle dip sürecine bakalım. Yaklaşık dip süreci sıfır elli sekiz sıfır elli beş seviyeleri, dipten şu an için yüzde yüz on seviyesinde bir yüzde yüz on yüzde yüz yirmi seviyesinde bir artış gerçekleştirmiş. Tabii ki burada dikkatimizi çeken önemli husus nedir arkadaşlar? Hacim tarafı. Yani hacim artıyorsa, ciddi manada hacimler artıyorsa yakın zamanda ciddi bir yükselişin devam etmesi anlamı taşır arkadaşlar. Ve burada hacim mumları inanılmaz bir şekilde yükseliyor. Bakın geçmiş hacime baktığımız zaman bu şekil, bu şekilde alıcılı bir hacimin oluşmadığını net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hacim mumları bu kadar yüksek iken buradaki mumlar, fiyat mumları ciddi manada yüksek değil arkadaşlar. Onun için önümüzdeki süreçte Sushi'de yükselişin devam etmesini bekliyorum. Peki nereye kadar devam edecek? Bunu analiz edelim arkadaşlar. Tarihi zirve seviyesine baktığımız zaman tarihi zirve seviyesi yirmi üç dolar seviyelerinde an itibariyle bir yirmi yedi seviyesinde, hayli uzağız arkadaşlar. Tarihi zirve seviyesine birçok altcoin'de olduğu gibi. Tabii ki burada öncelikle yakın vade hedef nedir? Bunu bahsedelim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar genelde Birçok altcoin'de bu grafiği çiziyorum arkadaşlar. Alçalan takoz formasyonu kırılımı, kırılımıyla beraber alçalan takozun başladığı noktaya kadar yükselişin devam etmesi. Bu birçok altcoin'de var arkadaşlar. Yani illaki bizim burada değil, eğer analizini yaptığınız herhangi bir altcoin, yani getirdiniz. Hatta şöyle de şuradan da alabilirsiniz. Bakın böyle bir görüntü varsa arkadaşlar, buna benzer bir görüntü var ise ve burada kırılmıştır. Yani kırılmadığı zaman bunu kestirmek çok zor yükselişin devamı için. Çünkü buradaki dirence çarpar, geri dönebilir arkadaşlar hacim gelmeyince. Ama kırılmış ve hacimli bir kırılım varsa, yani örnek şöyle alalım arkadaşlar. Bakın şuradaki e, nereye kadar getirelim? Hatta şuraya getirelim. Şöyle bir, evet. Şimdi getirdik arkadaşlar. Eğer ki <clears throat> siz böyle bir kırılım görüyor iseniz, böyle bir kırılım görüyorsanız ve bakın burada ciddi bir hacim var arkadaşlar. Bu hacim mumu demek ki yani balinaların ciddi manada girdiği, tabii ki fiyat burada bitmeyecektir. Dolayısıyla insanlar, yatırımcılar topluyor bu bölgelerden. Hacimler artıyorsa birileri bu malı toplamaya başlamıştır ve önümüzdeki günler ciddi bir yükseliş hareketi yaptıracaktır. İşte geçen Twitter'da paylaştık, V I P gruplarımızda hep paylaştık arkadaşlar. Süper'den bahsettik. sıfır on dokuzdan sıfır elli iki seviyelerine yükseldi. Burada paylaştığımız birçok altcoin var. F E D'den bahsettik, I L V'den bahsettik. elli altmış dolar seviyelerindeydi. yüz yirmi dolar seviyelerine geldi. Bunun gibi birçok altcoin var. Yani hacim artıyorsa, ciddi manada hacim artıyorsa bu yükselişin habercisidir arkadaşlar. Ve dolayısıyla siz böyle bir kırılım görüyorsanız mutlaka buradaki hedef takozun başladığı noktadır arkadaşlar. Yani şurasıdır. iki sıfır sekiz seviyesidir. İlk hedefi burasıdır. Ee, devam ettirelim şöyle. Grafik devam etsin arkadaşlar. Hatta şununla devam etsin. Evet, bu şekilde gördüğünüz zaman arkadaşlar bakın haftalık grafik bitti şu anda. Hacim mumlar artmaya devam etmiş. Grafik yukarı yönlü devam ediyor. Bollinger bandına baktığımız zaman bandın üzerine yapışmış arkadaşlar. Band açılmış. Genelde bu şekilde band açıldığı zaman bakın buradaki gibi benzer. Band açıldığı zaman bu yükselişin devam etmesi, düzeltme hareketi gelecek midir? Gelebilir. Band yavaş yavaş yana doğru düzel, yana, yani yatay hareket yapar. Daha sonra tekrar yükseliş devam eder arkadaşlar. Yani yükseldi, devam etti. Sonra yatay hareket devam etti. Devam, bu şekilde devam edebilir. Onun için sabırlı olmak lazım. Sabırlı olamıyorsanız da ana parayı veya kar kısmını kar satışları yaparak devam ettirmelisiniz. Bollinger bandını kapatalım burada. Özellikle bakın hareketli ortalamaları açacağım arkadaşlar. Haftalık zaman diliminde şöyle kapatalım grafiği de.
Özellikle zaten fiyat hareketlerine baktığımız zaman ortadaki mavi sarı olan yirmi günlük, mavi olan otuz, beyaz elli, yeşil yüz günlük. Eğer bir hareketli ortalama kırılıyorsa arkadaşlar, hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar görürsek bir sonraki hareketli ortalama hedeftir. Bu düşerken de çıkarken de bu şekildedir arkadaşlar. Ee, hangi zaman diliminde bakıyorsanız, yani örnek veriyorum günlüğe geçtiniz arkadaşlar. Günlükte baktınız. Günlükte zaten burada bir filama oluşumu var. Bundan da bahsedeceğiz. Hatta gelmişken bahsedelim, ondan sonra geçelim. Evet. E, buradan aldığımız zaman, bakın şu bölgeden aldığımız zaman şöyle grafiği tekrar temizleyelim arkadaşlar. Şu bölgeden aldık. Düşen trend. Düşen trend kırılmış. Hareketli ortalamaları da kapatalım. Bakın burada kırılım gerçekleşmiş arkadaşlar. Günlük zaman diliminde bu formasyon hedefi şudur arkadaşlar. Alırsınız. Üzerine koydunuz. Neresi geldi? iki otuz dokuz seviyesi. Rakam unutmayın arkadaşlar. Potansiyel iki otuz dokuz hedefi var. Arada direnci var mı? Var. Şurası direnç arkadaşlar. Yani bir otuz seviyeleri şu an direnç olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak takip edeceğimiz noktada bir on beş seviyeleri, bir on altı seviyelerinin altında günlük kapanışlar görmediğimiz sürece bir sıkıntı yok. Yani geri çekilirse burada sıfır doksan dört seviyesine kadar geri çekilebilir. Burası sağlam destek. Ama kısa vadede destek olarak da bir on beş seviyeleri takip edilebilir. bir otuz seviyesini geçtikten sonra potansiyel iki otuz dokuz hedefi var arkadaşlar. Burayı kapattık arkadaşlar. Şimdi günlük grafiğe geldik tekrar. Hareketli ortalamaları açtık. Bakın hareketli ortalamalar iki yüz günlük hareketli ortalamayı açalım. Daha önce bakın buralarda iki yüz günlük kırmızı iki yüz, üzerindeki noktalı iki yüz otuz üç. Kırmızı iki yüz günlük hareketli ortalamaya takılmış geçememiş, takılmış geçememiş ve en son burada geçmiş arkadaşlar. Artık burayı geçmişiz. üç günlüğe gittiğimiz zaman üç günlük hareketli ortalamalara bakalım. Bakın <coughs> burada da yüz günlük. Gördüğünüz üzere yüz günlük hareketli ortalama destek olarak gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Burası sıfır doksan yedi. Demek ki bizim sıfır doksan yedi ciddi desteğimiz. Zaten yirmi günlük hareketli ortalamada yüz günlüğü yukarı yönlü kesiyor arkadaşlar. Bu da bir alım sinyalidir. Yukarıda ise kırmızıya bakalım arkadaşlar. Kırmızı bir doksan beş iki yüz günlük hareketli ortalama direnç noktası, iki kırk altı bir sonraki direnç noktası. Yani bizim üç günlük zaman diliminde bir doksan dört bizim direnç noktamız. Aynı zamanda burası neresiydi arkadaşlar? bir doksan dört. Hatta şöyle alalım, bakın şurası bir doksan dört seviyeleri, bir doksan iki doksan üç daha önce e, takılmış, e, direnç olarak çalışmış bölge arkadaşlar. Bakın şurası doksan dört seviyeler. Şu an nerede orası? iki yüz günlük hareketli ortalama karşımıza çıkıyor arkadaşlar. üç günlük zaman diliminde. Ve büyük resme geçtiğimiz zaman haftalık zaman dilimine geçiyoruz arkadaşlar. Genelde büyük resme bakmamız önemlidir. Ve haftalık zaman diliminde iki kırk beş arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiştik. iki otuz dokuzdan bahsetmiştik. iki kırk beş bizim iki yüz yüz haftalık hareketli ortalama direnç noktamız. Burası yaklaşık şu bölge arkadaşlar. Yani iki kırk beş iki kırk altı potansiyel hedefi var. Arada bir doksan dört seviyelerinde direnç noktamız var. Yakın vade mutlaka bir otuz üzerinde, e, kısa vade direnci bir otuz seviyeleri, otuz seviyeleri geçildikten sonra bir doksan beş seviyelerine kadar, ha, tabii ki aralarda bir altmışlarda bir yetmişlerde dirençler olacaktır. Bunlar ara dirençler. Kısmi buradan düzeltmeler olacaktır. Geri çekilecektir. Ama en nihayetinde yukarı yönlü potansiyel iki kırk sekiz hedefine devam edecektir. Ve haftalık grafiği aldığımız zaman hemen buraya gelelim arkadaşlar. Bakın elli haftalık hareketli ortalama. Destek noktası bir sıfır üç. Bu hafta üzerinde kapatmış. Hemen gelelim burada. Bakın otuz haftalık hareketli ortalamayı yirmi haftalığı geçmiş. otuz haftalığı test etmiş, geçememiş. Tekrar otuz haftalığı test etmiş, geçememiş. Ve otuz haftalığı geçtikten sonra elli haftalığı test etmiş. Ne zaman? Ekim otuz, Ekim'in otuzunda arkadaşlar. Ekim ayının son haftası. Denemiş, geçememiş. Burada üzerinde milimetrik bir kapanış yapmış. Burada bir doji mumu bırakmış. Kararsız bir piyasa ve geçen hafta üzerinde net bir kapanış gelmiş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman grafiği büyütelim. Evet, hatta şurada da üzerinde kapanış gelmiş milimetrik. Yani kapanış bir sıfır dokuz seviyesi, bir sıfır sekiz seviyesi de elli haftalık hareketli ortalama üzerinde kalmış. Bu hafta hiç elli haftalık hareketli ortalamaya dahi dokunmamış. Dolayısıyla bizim bir sıfır dokuz seviyesi sağlam destek noktamız ve bir hareketli ortalama geçildi, üzerinde kapanış yapıyor ise bir sonraki hareketli ortalama potansiyel hedeftir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani o hareketli ortalamaya bu mumlar dokunur arkadaşlar. Belki bir günde, belki üç günde, belki on günde, bunu bilemeyiz ama mutlaka oraya dokunur. Peki dokunması için bir sebep var mı? Var arkadaşlar. Nedir o? Artık hareketli ortalama geçilmiş ve hacim ciddi manada yüksek arkadaşlar. iki kırk sekiz seviyesi potansiyel hedeftir. iki kırk sekiz seviyesi geçilirse nereye bakmamız lazım? Hemen şuradan Fibonacci seviyeden alalım arkadaşlar. Dip bölgeye doğru çektik. Bakın iki kırk sekiz yani iki doksan dokuz seviyeleri en yakın Fibo seviyesi. Daha sonra da beş yirmi seviyeler arkadaşlar. Yani iki kırk sekiz seviyesi geçilirse daha sonra iki doksan dokuz seviyesi ve beş yirmi seviyeleri potansiyel hedeftir. yedi dolar, sekiz dolar ve on bir dolar bir sonraki hedefler arkadaşlar. O süreçlere geldiği zaman muhtemelen yeni bir analiz yaparız arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sushi'de aşağıdaki hareketli ortalamalara bakalım. R S I durumuna baktığımız zaman R S I gayet iyi arkadaşlar. elli beşin üzerinde, alıcılı bölgede, aşırı alım bölgesinde, bu çok çok güzel arkadaşlar. M A C D'ye baktığımız zaman M A C D Gayet sıfırın üzerine doğru atıyor. Ee, A D X'e baktığımız zaman A D X D I eksi yukarı yönlü kesmiş. Bu da olumlu. Teknik anlamda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Artık bundan sonrası sabırla beklemeye kalıyor. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.